Tüm bunları yaparken şeyi hissettiniz mi? Kadın olduğunuz için de bu kadar kolay hedefe konulduğunuzu. Çünkü konuşan insanlara tahammül yok, muhalefet eden insanlara tahammül yok ama bu bir kadınsa hiç tahammül yok.
%100, %100. Çünkü son derece ataerkil bir düzen. Yani bu en entelektüel, en işte sınıfsal olarak üstte tarif ettiğimiz gruplar içinde böyle. Söyledim ben Ankara'da böyle çok seçkin bir okulda, yani TED Ankara Koleji'nde bir sırça köşkün içinde Türkiye'nin hani kreması diyebileceğimiz işte mühendislerin, avukatların, doktorların falan çocuklarının okuduğu bir ortamda idim. Ama kadın olmak coğrafyaya özgü ayrıca bir eza. Zaten evrensel bir eza ve bu hiç bitmeyecek. O anlaşılıyor ve bütün sessiz direnişe, bütün o nüveye rağmen hiç bitmeyecek. Ne dersek, ne yaparsak yapalım bitmeyecek. Bu da mücadeleyi daha kutlu kılıyor aslında. Daha çok anlatmak ve daha çok söylemek ihtiyacı veriyor aslında.